Rüzgar, şu işi bitirelim. Bizi görmedi daha.
Tamam Arda, başlıyorum ben şimdi. Ateş!
Evet Rüzgar, böyle devam et. Rüzgar, üstünde bomba varsa bomba at.
Tamam, bomba atıyorum.
Rüzgar, ben sadece oyalayabiliyorum, sen bomba at.
Tamam Arda tamam, o iş bende, merak etme sen. Elimde bir sürü bomba var.
Zengin şuna bak. Aynı filmlerdeki gibi, öyle değil mi?
Evet fakir. Çekirdek de bayağı güzelmiş.
Hadi Arda, hadi Rüzgar, bitirin şu yaratığın işini. Şuna baksana, kocaman ya. Godzilla gibi bir şey bu.
Oğlum Godzilla'yı bırak, bu King Kong'tur resmen. Şu ellere bak, sanki dünyayı avuçlayacak oğlum.
Arda ve Rüzgar'a bir sürü bomba verdim. İnşallah bombaları kullanırlar. Bu yaratık anca o bombalarla etkisiz hale gelir. Ya dur Kerem komiser, filmi izleyemiyorum. Ne filmi be?
Arda çekil kenara. Bombaları fırlatıyorum.
Tamam Rüzgar, at sen, ben oyalıyorum bu devi. Dikkatli ol ama.
Tamam tamam, dikkat ederim. Al bunu da.
Hadi, bayağı bomba attılar. Dev resmen devrilmek üzere. Rüzgar bomba yağmuruna tuttu. Hadi bir tane daha at, bir tane daha.
Al bunu da. İşte bu devriliyor.
Helal be Rüzgar, hadi gel çabuk şunun yanına inelim. Koskocaman devi